Evet arkadaşlar, yepyeni bir videoyla karşınızdayız. Bu haftamızın videosu çok canımı sıktı. Yani inanılmaz canımı sıktı. Doğalgaz faturasından nasıl tasarruf ederiz? Doğalgazdan, faturadan ne sayarsanız artık nasıl tasarruf edebiliriz? Benim kendimce aldığım bazı önlemler var, bazı yöntemler var. Hani bunları da sizlerle birlikte paylaşmak isteriz. Hoş geldiniz. Evet sayın abilerim, ablalarım. Sabah şu an sekiz sularındayız. Ee, bu videoyu niye çekiyorum? yedi yüz altmış lira evime doğalgaz faturası gelmiş. Yanlış duymadınız, evet yedi yüz altmış lira. Şimdi beni takip edenler biliyor. Ee, evimde yalıtım yok. Bu zaten başlı başına bir neden. Fakat ne olursa olsun yedi yüz altmış lira abi çok canım acıttı be. Yaktı be. Yıktı yıktı yani. Hem yaktı hem yıktı. O kadar ki üzdü bizi yani. Öyle bir rakam denk geldi başımıza. Velhasıl kelam, doğalgazdan abi nasıl tasarruf ederiz? Bir. Şimdi el yıkamaya giriyorsun evinde, ofiste vesaire, nerede tasarruf etmek istiyorsan. Ee, tuvaletten çıktın, hani sözün meclisten dışarı, hani e, affolsun. Tuvaletten çıktın. El yıkadığın sıra zaten yirmi saniye bir süre. yirmi saniye süre zarfında sen sıcak su musluk tarafını, biliyorsunuz muslukta iki yön var. Sıcak su musluk tarafını açıp elini yıkadığın zaman zaten sana sıcak gelmesi yirmi saniye sürüyor. Ama bu sürede hani sen sıcağı bekliyorsun, o arada elini yıkamaya çalışıyorsun. Hatta gelmedikten sonra şey bile yapanlarımız vardır yani. Neyse ya, kapatalım. Hani böyle yapanlarımız bile vardır. Ki ben de onlardanım, Allah var. Hallediyorum, gelmiyor. El, el mahkum kapatıyorsun. Sen kapatıyorsun fakat kombi sen ilk sıcağı açtığın anda devreye giriyor. Ve tam gazla çalışıyor. Yani inanılmaz yüksek tork, yani alev boyuyla çalışıyor. Sanki böyle peteği seksen almışın gibi çalışıyor. Hani onu bilmenizi istiyorum. on saniyelik, yirmi saniyelik el yıkama, bardak yıkama vesaire, sayın ablalarıma da sesleniyorum. Zaten bu işi yapacak olan sizsiniz. Adamlar işe gidiyor, işten geliyor vesaire. Evet, bahsettiğim gibi sayın abilerim, ablalarım, ne demiştik? Musluğun e, sıcak su tarafını açmıyorsun. Kullanma, çünkü on saniyelik işin varsa soğuk su tarafını kullan. Yaz, kış önemli değil. Yani ellerim üşüyor diyorsun ama onu sen açtığın zaman psikolojikmen sana sıcak geliyor gibi oluyor da öyle bir şey olmuyor. Bu birinci ve önemli kısımdı. Şöyle biraz araştırdım. Faturanın yüzde sekiz, yüzde dokuzunu kapsıyormuş bu olay. Yani örnek veriyorum, sana üç yüz lira fatura geldi, otuz lirası bundan dolayı. Yani aşağı yukarı yirmi beş otuz lirası bundan dolayı. Yani yirmi beş otuz lira demek yine iyi kötü bir tasarruf demek. Sonuçta tasarrufun büyüğü, küçüğü, ebatlısı, darı olmaz. Yani tasarruf tasarruftur. Bu bir.
İkinci neden, özellikle kış aylarında şimdi e, biliyorsunuz ki kombiler, tabi kanalı takip edenler veya etmeyenler yani önemli değil. Biliyorsunuz ki kombiler e, iki iş aynı anda yapamıyor. Yani sen petekler çalışırken sıcak su açtığın zaman petekleri iptal ediyor, senin sıcak suyla işin bitene kadar. Sıcak su ile işin bitince tekrar petekleri de çalışıyor. Bu e, ev hanımlarının, ablalarımın mutfakta böyle üç beş saniye kullandığı bu çok etki etmez. Fakat hani üç beş saniye dedim, daha deminki muhabbete geliyor ama ne söylesem söyleyeyim yapacaksınız nasıl olsa. Böyle hani beş dakika on dakika bulaşık yıkamalarda çok bir fark etmez. Neden? Ee, şimdi sen banyoya girdiğinde biraz da keyifçi bir adam isen bir saat kadar banyo yaptığını varsay. Bir saat tamam, o biraz e, biraz ütopya bir rakam oldu ama kırk dakika yaptığını varsay. Sen kırk dakika süren boyunca ne demiştik abi? Sıcak sudayken cihaz peteklerde sanki seksende çalışıyormuş gibi bir alev boyuyla çalışır. Bu bir zarar. Yani sen kırk dakika banyodasın. Alev en yüksekte harlıyor. E tabi ne oluyor? Sen o kırk dakika boyunca banyoda durduğun süre boyunca petekler soğuyor. Hani mevzu şu, sen kırk dakika banyo yaptın fakat banyodan çıkınca da senin o kırk dakika boyunca yediğin, içtiğin zarar hala devam ediyor. Neden? O kırk dakika boyunca petekler soğumuş oluyor. Petekleri elliye almışsan velhasıl, yani örneğin. Abi ellide elliye gelebilmek için bir an önce aynı alev boyundan devam ediyor. Niye? Çünkü elli derecesini tutturmak zorunda. Yani her tarafı zarar. Yani inan ki çok zarar. Yani banyo dediğin abi on dakikadır. Hadi olsun on beş dakikadır. Yani budur. Yazdan da budur. Kışın da budur. Biraz keyif, özellikle şu devirde biraz sakat. Keyif yapmayın ya. Yani bizi bu hale koydular. Sağ olsunlar yani. Keyif yapmayacaksın. Özellikle bak şu musluk meselesine tekrar geliyorum. Çünkü yüzde sekizlik bir dilim az değil. Yazları, yazları babam hala yapıyor mu bilmiyorum. Çünkü evlendik, evi ayırdık. Yaza girdiğin zaman o alttaki ufak taharet musluklarından sıcak su kısmını kapatıyordu. Siz de öyle bir şey yapabilirsiniz. Zaten sudan tasarruf için de biraz da kısmanız hani sizin yararınız olur. Şimdi genel olarak toplamak gerekirse neydi abi? kırk dakika, otuz dakika banyo yapmayacaksın. Çok kısa işlerinde musluğun sıcak tarafını kullanmayacaksın. Bu ikisi cebinde. Zaten bu ikisini eğer düzgün ve randımanlı kullanırsan ortalama yüzde on beş gibi bir şey kazanacağına inanıyorum. yüzde on beş hatta yüzde yirmiye yakın bir şey kazanacağına inanıyorum. Çünkü zaten bu ikisi başlı başına bir dert. Üçüncü bir neden, abi şu petek temizliğini bak şimdi aranızdan ne diyenler olacak, tamam mı? Ya işte gerek yok şöyle böyle, abi var.
Bakımları düzgün yaptır. En az yüzde üç, yüzde beş oradan gelir. Ne etti abi? yüzde yirmi beş. Böyle böyle faturayı sıfırlayacaksın Samet Usta da tamam, yani ben sadece hani takribi bir rakam veriyorum. Tasarruf yolları bunlar. Uygularsın, uygulamazsın, onlar size kalmış. Evet abilerim, ne dedik? İki tanesini söyledik. Üçüncü bir neden şöyle. Eğer ki e, dairenizde her odayı kullanmıyorsan, yani beş tane odam var, örnek veriyorum. beş tane petek var. Havlu pan işte yedi, sekiz neyse işte hepsini kullanmıyorsan kullanmadığın odaların kapılarını kapat. Zaten odaya girmiyorsun. En azından yalıtım olsun. Çünkü petek her ne kadar ısınırsa ısınsın, eğer odanın içerisi soğuksa, yani petek odayı ısıtamamışsa veyahut da dışarıdan bir soğukluk peteğe değiyorsa hızlı soğuyor. Hızlı soğuyunca, hızlı soğuyunca ne oluyor abi? Kombiye haber veriyor, diyor ki hemen ateşle. E bu sefer e, çifte yakmış oluyor. Yani bizi bu hale düşürdüler ya. Artık yani karıncayı bile hesap eder olduk. Yani yapacak bir şey yok. Ee, aklıma gelenler bunlardı. Çünkü benim gerçekten canımı yaktı. Daha ödeyemedim zaten. Geleli bir, bir hafta, bir buçuk hafta olmuş. Bayağı canımı yaktı. O yüzden böyle bir video çekmeye başlayayım dedim. Hani sizi de iyi kötü bilgilendirmek olsun. Vallahi aklıma gelenler bunlardı. Sizin de aklınıza gelen yöntemler, işte e, yok şöyle tasarruf ederiz, böyle tasarruf ederiz dediğiniz bilgileriniz varsa yorumlarda buluşalım, görüşelim, tartışalım. Sıkıntı yok. Numaralarımı yine şu tarafa bir yere ekliyorum. Oradan bana ulaşabilirsiniz. Videoda bir yanlışımız, bir e, eksimiz oldu. Yine ulaşın. Arayın da sen yanlış yaptın deyin. Ben o tip bir adam değilim. Yani e, sıkıntı yok. Allah'a emanetsiniz. Kumral Teknik. İyi günler dilerim.